Yakışıklınız online ama yakışıklınız biraz sinirli. İnsanlarda saçma sapan bir düşünce oluşuyor. Bayağı bir kişi de var bu. Arkadaşlığa bakış açısı genelde şöyle oluyor. Yediğim her bir bokta bile arkamda duracaktır arkadaş. Her şeyi ama her şeyi desteklemeliymiş arkadaş dediğin. Lan bir yürü git. Bana kalırsa arkadaş dediğin yeri geldiğinde yaptığın yanlışı da yüzüne vurabilmeli. Ama onun da bir dozu var tabii ki. Yaptığın en ufak yanlışlarda bile karşındaysa orada bir sıkıntı vardır tabii ki. O biraz da yobazlığa giriyor. İnsanın yanlış yapabilme özgürlüğünü de kısıtlayan bir hareket. Ben buna da karşıyım. Sadece dozunda olduğunda veya yaptığın şey büyük olduğunda sana karşı gelip sen haksızsın diyebilmeli bir arkadaş. Diğer türlüsü şakşakçılığa girer ve ayrıyeten şu da var. Bir kasis olmazsa sizin hayatınız aşağıya doğru bol bol sürüklenir gider böyle durumlar. Türkiye siyasetinde en bilinen kişilerden biri üzerinden bir örnek vermek isterdim. Ama durduk yere buradan da dava yemeyelim. Yakın zamanda çevremden birkaç kişiyle bu durumu yaşadım. Ben öyle her konuda insanları destekleyen biri değilim. Yanlış bir şey yaparsa derim ki yanlışsın, haksızsın. Günün sonunda da tabii ki kötü olan kişi biz oluruz bu arada. Bunun farkında olarak devam ediyorum bu huyuma. Umrumda da değil yani işin doğrusu birini kaybetmek. Yakın zamanda başıma iki tane öyle olay geldi. Bir yıldır sevgilisi olan bir kız. Hoş bir ilişkileri var. Kız gidiyor başka bir sevgilisi olan çocukla takılmaya başlıyor. Sevgilisi olduğunu bile bile ve kendisinin de sevgilisi varken bu arada. Aldatma faction bir harekete girişiyorlar. Sonrasında kendi sevgilisine yol veriyor ama hemen değil tabii ki, bir süre devam ediyorlar, 1-1,5 ay kadar. Aynı şekilde diğer ilişkiyi de bozuyorlar. Buradaki tek suçlu kız değil, diğer eleman da. Sonra diğer elemanın kız arkadaşı geliyor, bu kıza saldırıyor. Günün sonunda da şu oluyor. Diğer eleman kıza mesaj atmış. Ben ötekini seviyorum. Seninle gönül eğlendirmek için takıldım vesaire. Gelmiş bana ağlanıyor ve benden destek bekliyor. <laughs> Aşağı yukarı tanıyorsunuz beni. Böyle bir olayda destekleyecek bir insan mıyım? Tabii ki değilim. Ben de çatır çatır konuşmaya başladım. Baştan sona her şeyi bok etmişin. Daha anlatamadığım olaylar da var bunun içinde tabii ki. Yemediğim bok kalmamış. Saçma sapan tiplerle birlikte olmuşum ve sonrasında da diyorsun ki niye bunlar başıma geliyor? <laughs> Sence de burada bir gariplik yok mu? Bayağı bir konuştum ve sert konuştum. Sonrasında olan bana oldu. Niye onu desteklemiyormuşum? Niye karşı çıkıyormuşum? Lan böyle bir şey de ben niye destekleyeyim sizi? <laughs> Bir kere arkadaş dediğin en başında bu konularda bir engelleme sürecine girer. Fren sistemindir o bir yandan da. Ben olaylar bittikten sonra öğreniyorum tabii ki. Ama hikayede durduk yere tribi yiyen, hakareti <laughs> yiyen de biz oluyoruz. Ciddiyim ha. Olayların hiçbiriyle alakam yok ama suçlu benim. Çünkü sen haksızsın dedim. En başında bu tarz insanları tanımak zor olduğu için seçmek de ona göre zor olabiliyor. Ben yanlış bir şey yaptığımda o an için yanlış olduğunu düşünmeyebilirim belki ama sonrasında bunun yanlış olduğunu idrak edebiliyorum. Yine de çevremde her zaman bir tane karamsar veya gerçekçi bir arkadaş bulundururum. Hep şakşakçı hep şakşakçı olmaz çünkü. Her zaman sırtımın sıvazlanmasına ihtiyacım olmamalı benim. Bu beni çok kötü şeylere de sürükler çünkü. Bir başka arkadaşla da başka bir durum yaşadım. Yine ama aynı temada. Bu da kavgacı bir tip.
Geçen araştık, ulaşamadım. Sabah bana mesaj atmış karakoldaydım diye. Ne yaptın diyorum. Kız Starbucks'ta bir aileye saldırmış. Öyle sözlü laf falan değil ha. Bayağı dalmış yani. Karakolluk olmuşlar sonucunda. Birkaç gün önce de bir başka olaydan dolayı yine karakolluk olduydu. Bana genelde bu tarz şeyi anlatışı hep kendisi aslında çok masum da çevredeki insanlar saldırgan olarak yansıtıyor hep. Ama değil. Bunda da gerçekleri konuştum. Eleştirdim kendisini. Biraz küfürbaz, ağzının ayarı yok. Ayrıyeten dövüş eğitimi var. Haliyle onu hep bir koz olarak kullanıyor. Bunun üzerine yaklaşık bir yarım saat konuştum. O yine haksızsın demedi. Konuşmanın sonunda biraz doğru diyorsun <laughs> dedi. Ama onda da tabii ki içten içe bir negatif durum yaşanabiliyordu. Biraz da doğruyu söyleyeni dokuz köyden kovarlar olayına benziyor bu olay. Egomuzu bastıramıyoruz maalesef. Çoğu insan hayatının çoğu alanında yaptığı yanlışlar konusunda bile kendilerini hep haklı görürler. Gerçi bu tartışılacak bir konu felsefi açıdan. Çünkü yapılan her şey haklıdır da denilebilir. Haklılık dediğin şey çerçeveyle alakalı. Yine de toplumsal haklılık diye bir şey vardır. İkili insan ilişkileri arasındaki gerçeklikten bahsediyorum burada. O konularda kendilerini çok frenleyemiyorlar. Egoları her zaman önlerine geçebiliyor. Ama dediğim gibi bu konu üzerine konuşunca kendim böyle şahane bir insan değilim. Yaptığım yanlışlar çok oldu. Ama benimkiler yine uyarıyordu. Uyarılmadığım dönemlerden kalma bir tecrübe bu. Çevremdeki arkadaşların çoğu kolpaydı o zamanlar ve yemediğimiz bok kalmadı. Hayat bol bol action'lı geçti o zamanlar. Tahminen 21-22 yaşımdan sonra kendimi bu konularda aşmaya çalıştım. Sizde durum nasıldır bilmiyorum veya siz bunun neresindesiniz bilmiyorum. Bu konuda size şunu sormak istiyorum aslında. Yakın bir arkadaşınız o başta anlattığım aldatma mevzusunu birebir yaşasa ve gelip size ağlansa siz bu durumun neresinde olursunuz? Destekleyici mi, eleştiren taraf mı? İkisine de kötüdür diyemem bu arada. Sadece her insanın hayatında illa bir tane eleştiren insanın olması gerektiğini düşünüyorum. Ve böyle de bitiriyorum. Sizin bu konular hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.